Günaydın. Bugün size Kuzey İtalya'ya geldiğinizde, eğer yazınsa ve denize girmek istiyorsanız mutlaka gelmeniz gereken bir yerden bahsedeceğim. Burada kokteyl fiyatlarına bakayım dedim. Spritz 7 euro, Spritz Hugo da 7 euro. Yani genelde 10 euro, 7 euro arası değişiyor. Ve buralara giriş hiçbir şekilde ücretli değil. Ne yiyorsanız ne içiyorsanız onun ücretini vermeniz gerekiyor. Günaydın. Bugün size Kuzey İtalya'ya geldiğinizde, eğer yazınsa ve denize girmek istiyorsanız mutlaka gelmeniz gereken bir yerden bahsedeceğim. Burası Cervia diye geçiyor. Çok güzel bir denizi var. Şimdi sizinle bu Sorriso'ya bakmak istiyorum. Şurada fiyat listesi var. İlk başta buna bakmak istiyorum ne kadarmış diye. Mesela deniz mahsullü salata 15 euroymuş. Yine aynı şekilde deniz mahsullü risotto yerseniz de 16 euro. Meşhur mesela tagliatelle al ragu var burada. Makarnadır bu, o da 11 euroymuş. Burada böyle soyunma kabinleri yapılmış. Burada kokteyl fiyatlarına bakayım dedim. Spritz 7 euro, Spritz Hugo da 7 euro. Yani genelde 10 euro, 7 euro arası değişiyor. İleride yazlık sinema tarzı bir yer yapılmış. Çok tatlı, çok güzel düşünülmüş bence. Tam deniz kenarında. İtalya'da genel olarak sahiller bu şekilde çok geniş oluyor. Şöyle göstereyim. Bizim pek Türkiye'de alışık olmadığımız tarzda oluyorlar. Ve buralara giriş hiçbir şekilde ücretli değil. Ne yiyorsanız ne içiyorsanız onun ücretini vermeniz gerekiyor. Çok farklı, şöyle ayakkabımı bırakayım. Çok farklı seçenekleriniz oluyor. İşte mesela burada bir tane var, Lido yazmış. İşte Lido Beach, Ursula Beach tarzında böyle farklı farklı beachler var. İstediğinizi seçip girebiliyorsunuz. Giriş ücreti de yok dediğim gibi.
Şu karşı tarafı ben yani gözüm kesmiyor. Çok geniş bir sahili var. Bu sahillerin sevdiğim bir diğer yanı kumunun muhteşem olması. Kumu mükemmel. Gerçekten kumu harika, yumuşacık yani. Ve sahilleri aşırı geniş. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel. Gerçekten yani keşke Bodrum'un sahilleri de bu şekilde olsa. Bodrum'da zaten kum yok doğru düzgün. Hepsi taşıma kumu oluyor. Mesela normalde beachlerde olan, yani Türkiye'deki beachlerle kıyaslıyorum. Beachlerde olan şeyler burada ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Mesela şöyle voleybol sahası yapılmış. Ondan sonrasında masa tenisi vesaire var. Bunları buraya geldiğinizde kullanabiliyorsunuz. Şurada mesela çocuklarla düşünülmüş çok güzel çocuk alanı yapılmış. Çocuk parkları da var. Bu şekilde uçsuz bucaksız böyle değişen sürekli yerler var. Geceleri buraları club oluyor. Yani burada müzik çalınıyor vesaire. Gayet güzel ortam oluyor. Mesela burasının adı Cervi Amare'ymiş. Eğer böyle bir yerde mesela pizza yemek isterseniz, diyelim ki bilindik bir şey söyleyeyim mesela prosciutto cotto, fungi freschi falan. İşte 9 euro 7 euro arasında pizzalar değişiyor. Yani fiyatlar kesinlikle çok çok normal. Tatlı yapıyorlar. Bisiklet koyma yerleri falan var. Mesela benim bu gezdiğimin yeri, yani girişi bu şekilde. Böyle yerleri var bisiklet koymak için. Burada böyle yürürken işte girişlerine bakarak istediğinizi seçebiliyorsunuz. İçeri girebiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Beğenmezseniz çıkıp başkasına girebiliyorsunuz. Bu şekilde seçime hakkınız da oluyor. Yani illa girdiniz, girişte para falan filan hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi ben girdim ve çıktım, yani yürüyüş yaptım sahilde ve çıktım. Mesela buranın çevresi, çevre düzenlemesine bayağı bayıldım. Çok güzel yapmışlar. Şöyle çevreyi de göstereyim. Şu tarafta marina var. Teknelerin olduğu yer var. Zaten kanal şu şekilde devam ediyor. Bakın deniz burası. Deniz burada. Burada marina var ve kanal var şu şekilde. Şehrin içine gidiyor. Şimdi beraber o kanalın oraya gideceğiz. Şöyle bir mağaza gördüm hemen yan tarafta. Fiyatlara bakayım istedim. Mesela böyle bir topuklu ayakkabı 74 euroymuş. Çanta 80 euro. 94-95 euro. Şöyle. Mesela biraz size vitrinleri de göstereyim dedim. Yürürken.
Çevre düzenlemesini gerçekten bayağı beğendim. Çok güzel. Bu arada buranın denizi mavi bayraklı bir denizmiş. Şöyle göstereyim. Bir de size bir şey göstermek istiyorum. Türkiye'de olmayan. İtalya'da şu şekilde çöpler ayrılıyor. İşte camlar buraya, ayrıştırılamayanlar buraya, kartonlar ve plastikler olarak ve bunu ayrıştırmazsanız cezası var. Şöyle çok, çok tatlı bir büfe yapmışlar <laughs> şuraya. Şu anda açık değil gerçi ama mesela burada meşhur olan Piadina diye bir bunların sandviçleri var. Onların satıldığı yermiş burası. Onların da fiyatları genel olarak yani ortalama bir 5 euroya çok rahat karnınızı doyurabilirsiniz yani buradakilerle.